Hmm.
En içeride sorun var. Yani iç kulakta bir sorun var. Yani kulak sinirinde bir hasar var. Değil mi? O zaman ne yapmamız lazım annene? Cihaz vermemiz lazım. İşitme cihazı kullanmamız.
Ama cihaz takmıyor işte.
Ama cihaz takmıyor işte diye bir şey yok. Yani ampul sağlam, priz sağlam, görüntüde her şey sağlam.
Evet.
Ama binaya giren elektrikle ilgili bir sorun var. Kablolarda bir sorun var. Ana şebekede sorun var. Eğer cihaz takmazsanız, şu anda yaşından dolayı anlaması, algılaması iyi belki ama cihaz takmazsanız algılama yavaş yavaş bozulmaya başlayacak. Şu anda bilişsel anlamda, sosyokültürel anlamda açığı kapatabiliyor.
Hı hı.
Ama yaş aldıkça açığı kapatamaz hale gelecek. O yüzden de sizin cihaz kullanmanız lazım. Siz çok beyazsınız. Talasemi falan taşıyıcılık bir şey var mı? Akdeniz anemisi falan.
Yok.
Yani bazen bu tür şeyler